Kayınpederin Nezih Bey artık arkanda değil. E bundan mütevellit.
Ötürü. Dolayısıyla, sebebiyle.
Dolayısıyla biz de sana istediğimizi yapabiliriz. E bir Bruce Lee ile bir de Hacı ile olur mu? E olmaz. İnsan biraz kalabalık gelmez mi be Kartalım?
Ayıp kalabalıklar.
Öyle, öyle.
Sen şimdi forvette dur.
Tamam.
Sen de orta sahaydı, kanatlarda falan girersin.
Tamam.
Tam ben kaledeyim. Allah aşkına bana top gelmesin.
Gel lan buraya.
Ama terleme dedik.
Tamam, tamam.
Sofra düzeni diye bir şey duymadın mı sen? Pis herif.
Aman beş su var be.
Sen iyisin ama gelenekselsin. Anam avradım olsun, ben böyle bir şey görmedim ha.
Çok fena bu, çok.
Fena fena değişik.
Çok.
Bak bak bak. <laughs>